Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Yeni karemizde Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli sevgilisi Sıla Türkoğlu birlikte güzel bir partide misafir oldular değerli izleyicilerimiz. Partide şıklıkları ile, şık kıyafetleriyle herkesin dikkatini üzerlerine çekmeyi başardılar. Sizler de sevilen oyuncularımızın şık kıyafetlerini acaba beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlar kısmında bildirebilirsiniz değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.